Değerli kardeşlerim ve kıymetli hastalarımız, Covid-19 özel hayat ve iş hayatındaki alışkanlıklarımızı kökünden değiştiriyor. Gelişen bu kriz karşısında hepimiz ailelerimizi, çalışanlarımızı, hastalarımızı ve topluluklarımızı en iyi şekilde nasıl koruyacağımıza ve destekleyeceğimize odaklanıyoruz. Gül Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniği çalışanları adına kalbimizin ve dualarımızın bu durumdan etkilenenlerle birlikte olduğunu söylemek istiyorum. Gül Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniği'nin misyonu her zaman hastalarımızın en temiz ve yüksek teknolojiyle donatılmış sağlık ekipmanlarını hizmetinize sunmak olmuştur. Bu zorlu dönemde hastalarımıza son derece hassas davranarak tedavileri üzerinde işimizi daha da özen göstererek sağlamaya odaklandık. Bu hedefe ulaşmak için birçok adımlar attık. Bu adımlardan en önemlisi hizmet devamlılığını sağlama olmuştur. Temizliğin ve dezenfekte çalışmalarının sağlığınızda ve çevrenizde oynadığı kritik rolün farkındayız. İleri teknoloji ekipmanlarımız ve hijyenik ortamıyla çalışmaya devam edileceğinin garantisini verdiğimizi belirtmek istiyorum. Gül Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniği, benzeri görülmemiş bir durum yaşadığımız şu dönemlerde tüm hastalarımızı en iyi şekilde oluşturulmuş şartlarda tedavi etmeye devam etmektedir. Sorularınız veya endişeleriniz için bizlere ulaşabilirsiniz. Hepsinden de önemlisi kendinize ve sağlığınıza dikkat edin. Selam ve dua ile.